Evet, ne görüyoruz? Bir beyin, beynin etrafını çeviren bir sıvı, mavi. Beyin sıvısı. Beyin omurilik sıvısı denir. Halk arasında bel sıvısı diye de geçer. Çünkü bu beyni saran sıvı, beyin omurilik sıvısına BOS denir. Halk arasında bel sıvısı da diye de geçer. Bel sıvısı denmesinin sebebi beyinden omurilik kuyruk sokumuna kadar sinir sistemini korur. Yani sinir köküyle beyin koruyucu, koruma altındadır. Yani darbe aldınız, kafanızı bir yere çarptınız, vurdunuz. Bazıları da sıkıntı, <laughs> üzüntü geriliyor, kafasını sağa sola vuruyor. Niye bir şey olmuyor? Çünkü bu mavi beyni koruyan su, beyin sıvısı ve devamında omuriliğin şurada altta devam edip gidiyor kuyruk sokumuna kadar. Omuriliğin de içerisindeki sinir demetini koruyan omurilik sıvısı. Bu sadece darbelere karşı beynimizi korumuyor. Aynı zamanda beyne geçen vitamin, mineral, enzimi ihtiyacı olan her şeyi alıyor. İhtiyacı olmayan, zararlı olan şeyleri durduruyor. İçeri girişine müsaade etmiyor. Besleyici madde. Yani kanımız vücuttaki her organa kan gidiyor. İşte el, kol, ayak, mide, bağırsak, karaciğer vesaire. Fakat BOS yani beyin omurilik sıvısına gelince kan burada bazı şeylerin beyin omurilik sıvısı geçişine müsaade ediyor. Bazı şeylerin ihtiyacı olmayan şeylerin geçişine müsaade etmiyor. Koruma altındadır beyinle omurilik sıvısı. Omurilik sıvısı sayesinde beyin ve omurilik sinir demeti koruma altında. Koruma bozuluyor. Nasıl bozuluyor? Yanlış besleniyoruz. Bağırsaklarda yetişkin bir insanın bağırsağında 1,5-2 kilo faydalı bakteri olur. Probiyotik, dost bakteriler derler bunlara. Probiyotiklere dost bakteriler. Veyahut da bağırsak çiçekleri. Almanca Darmflora, bağırsak çiçekleridir. Bağırsak çiçekleri. Lactobacillus bakterileri, bifidobakterileri vesaire. Yani birçok bakteri türü, 500 çeşit bağırsaklarda faydalı bakteri türü var. 500 çeşit. 1,5-2 kilo.
Fakat yanlış beslenmeden, aşırı ilaç kullanmaktan, hazır gıda tüketmekten, hazır gıdalardaki kimyasallar, sadece ekmekte 37 çeşit kimyasal var. Düşünün. Hazır gıdalardan çorba alıyor vatandaş, hazır çorba. Vesaire vesaire. Bütün bu kimyasallar, çikolata, jelibon, kek, gofret, her şeydeki kimyasal bir kısmı bu beyin omurilik sıvısını geçiyor. Koruyamıyor artık. Bariyeri geçiyor. Beyin omurilik sıvısına BOS. BOS'u geçti mi ne olur? Beyne zarar veriyor. Bağırsaktaki dost bakteriler azalırsa zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır bağırsakta. Bu da yanlış beslenmekten, ilaç kullanmaktan dolayı. Dost bakterilerin azalması, zararlı bakteri ve mantarların çoğalması. Mesela kandida. 84 çeşit zehir üretir. Zehirli gazlar, etan, metan, bütan gibi. Zehirli alkoller, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi. Hormonsu maddeler, penisilin, histamin gibi. O kadar çok toksik madde üretir ki saymakla bitmez. Amonyak vesaire vesaire, yani bir sürü zehir üretir. Bunlar bizi sürekli zehirler, sürekli zehirler, sürekli zehirler. Karaciğer bu zehirleri arıtamaz. Kanda dolaşan zehir nereye gider? BOS. Beyin omurilik sıvısını geçer zehir. O nedenle kabız olan kişi beyni yavaş yavaş bitiyor. Çünkü kabız olan kişinin kabızlıkta süresi ne kadar geç tuvalete giderse defa için bağırsakta o kadar zehir birikir. Biriken zehir kana karışır. Karaciğer arıtamadığı için zamanla beyne gider. Yani bağırsaktaki zararlı bakteri, virüs ve mantarların üretmiş olduğu zehir kana karışır, karaciğer arıtamazsa beyne gider. Her saniye geciken lavabo ihtiyacını giderme, her saniye beyinde hücrelerin ölmesi demek. Kabızlık demek, beynin yavaş yavaş ölmesi demek. Beyindeki hücrelerin ölmesi. Bu da kişide halsizlikle, önce halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, sonra unutkanlık, hafıza zafiyeti, odaklanamama, konuya odaklanamama, dikkat eksikliği. Tedavi edilmezse Alzheimer'e kadar gider yani. Bu nedenle kabız olan kişinin hemen çözüm bulması gerek. Hemen. Vatandaş buraya baba oğul gelmişler. Babası hastalığını anlatıyor.
Kaç defa günde lavaboya gidiyorsun dedim. Adam 3 defa. İyi dedim. Tamam. Oğluna sordum, kaç defa lavaboya gidiyorsun günde? Tuvalete ve WC. Haftada bir. O bitti. <laughs> Bitti. Aa dedim, senin babasına senin durumun acil değil. Oğlumun durumu acil. Niye? Adam sürekli zehirleniyor. Buradaki kokuşma nereye gidiyor? Zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormon madde nereye gidiyor? Aa, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Beyne gidiyor. Bir de alttan üstten gaz çıkarmıyorsa, geğirmiyorsa ve yellenmiyorsa, yellenmek ve geğirmek çok çok önemli. Neden? Zehirli gazlar yellendiğin zaman atıyorsun. Yani yellenmeden ne oldu? Ne oldu? Kana karıştı zehir. Nereye gitti? Beyne gitti. Bitti gitti. Utanıyorum. Utanıyorsan çık tuvalete, oraya buraya ki yellen. Ama yellenmezsen o zehir öyle bir zehir ki bütün sistemi çökertir. Öyle zehir. Şimdi bir vatandaşın birçok rahatsızlığı vardı. Kolon kanseriydi. Ameliyat olmasına rağmen tekrar nüksetmişti. Onun tedavisi için gittik. Ürünleri kullanıyor. Durumum iyi falan filan dedi. Kadın yani 55-60 yaşlarında, kızı var, torunu var vesaire vesaire. Kadın bizim yanımızda yerlendi. <laughs> Yani abdesti namazı haca gitmiş bir kadın. Ne oluyor dedim, böyle tuhaf tuhaf yani. Dedik hocam kusura bakma. <laughs> Doktor dedi ki ne zaman yerlenmen gerekiyorsa yerlen, hiç çekinme dedi. Yoksa zehirlenirsin, hastanelik olursun dedi. O nedenle dedi annem arada sırada bunu yapar, <laughs> kusura bakma. İyiymiş dedim. Şimdi bizim Türk töremize, İslam inancımıza göre ayıp bir şey. Tamam ayıptır, iyi hoş. Yerlenmeniz gerektiğinde tutmayın. Dışarı çıkın, toplumdan yerlenin. Yerlenmezseniz zehirlenirsiniz. Zamanında tuvalete gitmezseniz günde 2 defa git, 3 defa git, iyi güzel. Ama haftada 1-2 ne demek? Zehirlenmek demek. Bağırsakların çökmesi demek. Probiyotik ürettik biliyorsunuz. Mükemmel, çok güzel neticeler alıyor. Bir insanda ortalama bağırsağında 2 kilo bakteri olur. 2 kilo.
Faydalı bakteri olmadı mı ne olur? Faydalı bakteri olmadı mı hayatın kaydı. Yani azalırsa olmadan zaten yaşamaz insan da. Faydalı bakterinin faydaları nelerdir? 1. Kabızlık, ishal, şişkinlik gibi rahatsızlıkları giderir. 2. Alerjik hastalıklara iyi gelir. 3. Reflü, gastrit, ülser, spastik kolon, yani irritable bağırsak sendromu, Crohn hastalığı, mide ve bağırsaklardaki bütün bu tür çölyak vesaire. Aklınıza gelen her türlü mide bağırsak rahatsızlıklarına iyi gelir. Çünkü vitamin üretir. Hazmedilmeyen gıdaları hazmedilecek hale gelir. Yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürür. Yani hem karaciğer gibi çalışır, hem pankreas gibi çalışır, hem mide gibi çalışır, hem ince bağırsak gibi çalışır. Bizim için çalışır. Bedava. Allah sana 100 katrilyon faydalı bakteri vermiş. Senin hizmetkarın, çalışan işçin değerini bileceksin. Bilmezsen gitti bitti. Bağışıklık sistemini güçlendirir çünkü yoğun vitamin üretir. Vücuttaki zararlı ve toksik maddeleri arıtır. Kolesterol, lipid, trigliserit karaciğer temizlediği için düzenler. Kan şekerini dengeler. Hamile ve lokusa bayanların bağışıklık sistemi çöktüğü için mutlaka probiyotik kullanmalarında fayda var. Antidepresandır çünkü B vitaminlerini üretir. B vitaminlerine brain yani beyin vitamini denir. B vitaminleri üretir. Kansere karşı etkili çünkü bağışıklık sistemini güçlendirir. Üretmiş olduğu vitaminler olmasa ne olur? Bağışıklık sistemi çöker. Kemik erimesini önler. Ağız kokusunu önler. Şimdi kandida çoğalırsa bağırsakta ne olur? Metan gaz üretir. Ağız kokusu yapar, ter kokusu yapar, idrar kokusu yapar, defacat kokusu yapar, yapar da yapar. Adam Frankfurt'ta beni arıyor. Market, süpermarketi var. Lavaboya gittiği zaman üst katta oturuyor dükkanın sahibi. Bas bas bağırıyor. Mensch, was machst du da? Schweinerei diyor. Yani yapmış olduğun domuzluk, bu ne yapıyorsun diyor. Tuvalete gidiyor, öyle pis kokuyor ki adamın defaceti. Üst kattaki <laughs> mal sahibi şikayetçi oluyor. Ya ne yapacağımı şaşırdım. Lavaboya gitmeyeyim de nereye gideyim diyor. Yani buralarda tuvalet yok işte, mecbur kullanıyoruz. Ama adam çok rahatsız oluyor. Öyle pis kokuyor ki defaceti. Dedim ki bağırsaklarında faydalı bakteri kalmamış, mantar dolmuş. Neden olmuş? Neden olmuş? Ya ilaç kullandın ya sürekli abur cubur gıdalarla besleniyorsun. Türk usulü beslenmiyorsun. Türk usulü nedir? Sarımsak, soğan en başta.
Ve doğal ekmek. Sentetik ekmek değil. Anlattım tabii neler yapması gerektiğini. Bağırsaklarda probiyotikler azalırsa, yani faydalı dost bakteriler azalırsa ne olur? Dost bakteriler azalırsa bağırsaklarda kabızlık olur, ishal olur, gaz olur, geğirme olur, şişkinlik olur, davul gibi şişe böyle. Yürüyemez. Buraya 3 kişi geldi. Üçü de böyle 1.92 metre boylarında, karınları böyle küp gibi, yürüyemiyorlar, hamile gibi. <laughs> Dedim ki ya Alman gibi biracısınız veyahut da bağırsanız kandida mantarı dolu. Alkol içmiyoruz, abdestli, namazlı, abdestli namazlısınız ama bağırsağınız mikrop dolu. Çok ilaç kullandık, doktor verdi kullandık, doktor verdi kullandık. Doktor antibiyotik yazmış, al kullanmışlar. Doktor antibiyotik, doktor yazar. Babasının oğlu değilsin ya. Avrupa'da doktor yazamıyor antibiyotik. Türkiye'de yazıyor. Hatta gidiyorsun alıyorsun eczaneden. <laughs> Sorun değil. Ama her antibiyotik sadece bakteri, zararlı bakteri öldürmüyor. Asıl faydalı bakteri yok ediyor. Dost bakteri kalmıyor. Düşman bakteri çoğalıyor. Bu nedenle zararlı bakteri ve mantarlar zehir üretiyor. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu zehir ne yapıyor? Kabızlık yapıyor, ishal yapıyor, gaz yapıyor, geğirme yapıyor, şişkinlik yapıyor. Tedavi olmazsan halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları, alerjik hastalık, cilt hastalığı, panik atak, depresyon, ölüm korkusu vesaire vesaire, sonu yok. Kronik yorgunluk sendromuna sebep olur. Fibromiyalji, artrit, artroz, ankilozan spondilit, romatoid artrit. Bağırsaktaki faydalı bakteri azalırsa ne oluyormuş? Kronik yorgunluk. Fibromiyalji, artrit, artroz, ankilozan spondilit, romatizma türleri, astım, alerji, besin alerjisi, polen alerjisi, yani saman nezlesi de deniyor. Depresyon, bilinç bulanıklığı, depresyon tabii ki toksik madde, kandidanın üretmiş olduğu zehir nereye gidiyor? Kana karışıyor, beyne gidiyor. Beyinde serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi beyin birçok hormon salgılayacak, salgılayamıyor. Hormonların kalitesi azalınca denge şavkı kayıyor diyorlar ya, işte öyle şavkı kayar. Depresyon, bilinç bulanıklığı, bellek sorunu, yoğunlaşamama, odaklanamama, dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü vesaire vesaire. Kulak çınlaması, baş dönmesi, vertigo yani kulak çınlaması. Denge kayıyor. Sinüzit, faranjit, bronşit, vajinal enfeksiyonlar, bulanık görme, göz kuruluğu, bulanık görme. Kanda zehir dolaşıyor çünkü.
Akne, eksema, el ve ayaklarda, parmaklarda mantar enfeksiyonu, ellerde, ayaklarda, parmaklarda mantar, eksema, sedef, cilt hastalıkları. Faydalı bakteri olmasa ne olur? Kandida yavaş yavaş bütün vücudu sarıyor. Sadece kandida değil, zararlı bakterilerle birlikte. Menopoz sendromu, menopoz yani premenstrüel sendrom, adet öncesi ağrılar, sancılar ortaya çıkıyor. Menopoz girenlerde ateş basması, sinirlilik, gerginlik, gerilim vesaire vesaire ortaya çıkıyor. Çünkü hormonları bozuyor. Ağız kuruluğu, diş çürükleri, diş eti hastalıkları, kötü kokular, nefes darlığı, nefes kokusu, ağız kokusu, ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu vesaire. Kalp ritim bozukluğu, kalp çarpıntısı, kalp damar hastalıkları, kolesterol, lipid, kilo alma. Zamanla metabolizma bozulduğu için yediğinin ne yapıyor? Yağ dönüştürüyor, depoluyor, depoluyor. Yani saymakla bitmez. Faydalı dost bakteriler azalırsa, düşman bakteri çoğalırsa aklınıza gelen 40 çeşit, 50 çeşit hastalık ortaya çıkar. O nedenle probiyotik. Probiyotik mükemmel bir ürün ürettik. Şimdi Bulgaristan'dan kaçıp gelen Şerafettin Bey 200 tane buluş. Dünyanın en önemli biyokimyageri. Türkiye'ye faydam olsun diye gelmiş. Sohbet ettik birkaç defa. Birinde dedi ki grafitten grafen üretirsen şu kağıttan 1 milyon kat daha ince kağıt üretebilirsin. Şu kağıttan 1 milyon kat daha ince kağıt. Kağıt gibi zırh, askeri elbise üretebilirsin. Polis ve askerler için, güvenlik güçleri için çelikten 300 kat daha güçlü. Çelikten 300 kat güçlü. Hafif askere, böyle çelik zırha gerek yok. Askere, komandoya, özel time falan filan. Askeri elbise. Ne olur? İncecik böyle tüy gibi şey giyiyorsun, seni her türlü koruyor. 50 kat bina yapıyorsan 500 kat, 1000 kat yapabilirsin. Çünkü binaların 300 kat daha çelikten daha sağlam çelik üretebilirsin. Grafitten grafen üretme. Ben bunun çalışmasını yaptım. Laboratuvar ortamında ürettim. Ama Endüstriyel üretime geçemedim çünkü pahalı makinesi. Pahalı. Ürettim, ne yapacağım? Yani riske girebilirdim belki. Ama bana bir faydası yok. Topluma da faydası yok. Çünkü alsan nereye kullanacağım? Henüz bunun için ortam uygun değil yani. Çok ileri bir teknoloji. Adamın 30-40 yıl öncesinin buluşunu yapmış. Şerafettin Bey. Dedim ki ben probiyotik üretmek istiyorum ama ben bitki uzmanıyım. Bitkiyi tanırım, bilirim. Yaprağını, çiçeğini, kökünü, sapını. Bütün özelliklerini, şifalı bitkilerin kitabım var. Yıllardır bununla uğraşıyorum. O zaman 30 yıldı, şimdi 40 yıl oldu. Tam 40. yıla girdim. Tıbbi 1980'de başladım. 40. yıldayım. Ama bir probiyotik konusunda, enzim konusunda bilgim yok. Açık konuşalım, bilmiyorum. Aa, çok kolay, ben sana bir tip vereyim dedi. Hadi bakayım. Şöyle şöyle yapacağım. Allah, bu kadar basit mi? Bu kadar basit. Probiyotik nasıl üretilir? Protein nasıl üretilir? Kaliteli protein öğrendik ve ürettik. Kullananlar o kadar memnun ki yorumları görüyorsunuz. Protein, sizin probiyotik kullandık, kabızlıktan kurtulduk, ishaldan kurtulduk, bağırsaklarım çalışıyor. Halsizlik, dermansızlık kalmadı vesaire vesaire. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Hamdolsun.